Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Uncle Mo'nun hesabını inceleyeceğiz. Oyunun en pahalı hesabı. Hemen şöyle göstereyim sistemden. Nerede Muhammed abim? <laughs> Haha, burada. Görüyorsunuz uzaylı iki şöhreti zaten. İstatistikleri de burada. Karakterleri de zaten max hepsi. Hemen benim skinlerimi göstereyim hızlıca. 63 enderim var. 123'te 123, 28 28, 30'da 30, 11'de 11. Destanslarda 20 tane az kaldı. Eğer videoda almamı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Hemen aramaya geçelim Muhammed abiyle. Girdi şu an Muhammed abi hesabına. Görüyorsunuz o 9 milyon altını var. 7000 elmas. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hesap. 9 milyona, ay 900 bin altını var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir profiline bakalım. Şimdi bir şöhretine bakmak istiyorum. Heh, tamamdır. Bayağı uzaylı 2 olmuş zaten. Dünyada herhalde ilk Muhammed abi. Gurur duyuyoruz. Milli gururumuz Muhammed abi. Buradan da kendisini çok sevdiğimi seviyorum. Yani sesteyiz ama ses gelmediği için şu an tekrardan seslendiriyorum. O yüzden ses kayması olursa kusura bakmayın ve hype puanı atmayı unutmayın lütfen. Ve bir sıkıntı olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Ses kayması tarzı abi şu olmuş bu olmuş. Bir kanına bakalım. Bütün sporcular burada. Düşünsenize kavga ediyorlar. Sen niye beni yendin, ben seni yendim, ezik seni diye. Mesela yazıyorlar birbirlerine. Kolay ez maç.
Right. No farting. No fucking farting. No farting. No fucking fighting! Good. Get the fucking.
İşte gördüğünüz gibi klan, bütün sporcular burada zaten başka takımlardan. Projer, Equak var, RSM var. Dünya şampiyonu EMV vardı. Bir karakterlerine girdik şu an. Bakıyoruz zaten hepsi max.
Turkish. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8, 5, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 7, 8, 8, 8.
Arkadaşlar, şu hemen karakterleri full zaten, en çok kupasını merak ediyorum bakalım. Rico 1815 kupa. Hem bildiğiniz üzere Muhammed abimiz Rico'yu oynuyor ya.
Güzel bir Rico map var. Siz de biliyorsunuz Muhammed abiniz Rico'yu oynuyor.
Max bakalım hemen bir kataloğa girelim. Enderlere bakalım. 77 77 süper enderlere bakalım. Yeniler zaten almış hepsini. Süper enderlere bir bakalım. Şu kol skinleri çok hoşuma gidiyor arkadaşlar benim ya. Keşke alabilseydim zamanında da. NT diyoruz. Sıkıntı yok. Hayat devam ediyor. Hemen şöyle dükkanda kod SRN'yi kullandıralım Muhammed abimize. Gördüğünüz gibi dükkan boş. Muhammed abinin bütün teklifler alındığı için bir teklif yok dükkanda. Ya, heh. Kod ha, değiştir. Brokest kim ya? Yaz abi SRN. Heh.
Viéndolo volando, esta sola tú prefieres. Mami, te siento lejos, dime dónde estás, te quiero chingar, te voy a arrastrar, déjate llevar a
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi enderleri full zaten. Uncle Muhammed'in. Süper enderler de full 120 128. Destansılar da full 243 243. Gizemlere bakalım. 28 28. Mesela evler 32 32. Hiper şarj 12 12. Oo, abim basmış parayı. Pinlere bakalım bir de. Sıranın pinler 258 hepsi var. Çok iyi. Ender pinler 172 172. Epic pinler bakalım 258 258. Efsanevi rozetler ise bakalım hemen 1169'a 1069. Profillere bakalım hemen. Oyuncu profillerine. Bir dakika. Heh. Bir tanesi eksikmiş. Aa, neler eksik? Hemen bir bakalım. Bakıyoruz bakıyoruz. Shade'in ünvanı eksik. Aynen şeydeki, aynen bu Shade'in şeyi eksik. Bir de ne eksik bakıyorum, bakıyoruz, bakıyoruz Muhammed abiyle. Ne eksik göremiyorum şu an. Çok fazla pin var. Bir dakika, yukarıda kalmış olması lazım.
Nerede ya? Allah Allah. Bir dakika dur, bulamıyorum. Aha, bulduk. Arkadaşlar, bu da yeni güncellemede gelecek pin. Yani yeni gelecek sezonda alabiliyorsunuz sadece. Spreylere bakalım hemen hızlıca. Spreyler 361, 361. Aha geldik altına, gümüşlere. Gümüşlere girelim abi, sana zahmet. 86'da 86. Vay. Altınlara bakalım abi. 86 86. Shade'in kostümü gelmedi arkadaşlar. 86 olmasının sebebi Mortis'in iki tane skin olmasıymış zaten. Bir de Brown'da iki tane zaten altın skin'i var. Yeni tarz geldi bildiğiniz üzere. Hemen gösterelim. Nerede, nerede, nerede? Bir dakika. Heh. Görüyorsunuz arkadaşlar, iki tane altın Mortis skin'i. Bir de iki tane en altta Brock skin'i var gördüğünüz üzere. İyi abi, paraya basmışsın valla. Çok iyi hesap bu arada. En sevdiği altın skin Muhammed abinin Melody'ninmiş. Ben de alırım vallahi Muhammed abinin anısına. Ben de şimdi oyuna girdim arkadaşlar. Dakika, bir istek atmış, 98 bin alalım. Ne pini vardı? Oo bak, bu şey kazanmış. Maçarino kazanmış 1000 euro. Helal olsun. Hemen Muhammed abi için size en üstten en çok kupa diyelim. Melodim nerede benim? Melodi. Bir dakika, Prime bir bekle kral. Heh, Melodi'nin hemen altını alalım Muhammed abi için. Tamamları gümüş aldık. Altını da aldım. Hadi hayırlı olsun. Mehmet abi güzel diyorsa güzeldir ya. Dur bakalım lobide nasıl duruyor. Güzel duruyor ha. Hemen videoya geri geçelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar, Muhammed abiyle bugünlük videomuz bu kadardı. Muhammed abi geldiği için çok teşekkür ediyorum. Size de izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer böyle hesapları görmek istiyorsanız açıklamaya yazabilirsiniz ve eğer hype puanınızı atarsanız ona çok mutlu olurum. Bugünlük bu kadardı. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.
Kanepenin köşesinde sabahlıyor.